Bir dönem kullanılan kağıt paraların ön yüzlerinde Atatürk portresi, arka yüzlerinde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi portrelerinden biri ya da İzmir Saat Kulesi resmi bulunmaktaydı. Aşağıda bu kağıt paralardan birinin ön ve arka yüzleri verilmiştir. Barış Manço Anahtar isimli şarkısında bu kağıt paraların değerleriyle ilgili aşağıdaki sözleri kullanmıştır. beş Akif bir Saat Kulesi, iki Kule bir Fatih, beş Fatih bir Mevlana, iki Mevlana bir Sinan. Hasan amca oturduğu evi satın almak için o dönem üzerinde Mimar Sinan portresi olan kağıtlardan, paralardan iki yüz elli dokuz tane ödemiştir. Buna göre Hasan amcanın bu evi satın almak için aynı dönemde üzerinde Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralardan kaç tane ödemesi gerekirdi? Şimdi öncelikle yukarıdaki para görselini incelersek arkadaşlar, bakın burada Mehmet Akif Ersoy'un görseli var. Bu paranın değeri yüz T L'ymiş. Yani buradaki şiirde Akif diye ifade edilen şey üzerinde Mehmet Akif Ersoy'un portresi olan para. Yani ne kadar? yüz T L. O yüzden burada Akif dediği zaman aklımıza yüz T L gelecek. Şimdi beş Akif yani beş tane yüzlük bir saat kulesi ediyormuş. Yani üzerinde saat kulesi olan paranın değeriymiş. Şimdi beş Akif o zaman beş kere yüzlükten beş yüz yapar. Dolayısıyla saat kulesinin değeri beş yüz. İkinci satırda diyor ki iki kule. E şimdi kule derken saat kulesini kastediyor tabii ki. Saat kulesi beş yüz liraydı. iki kule o zaman bin lira yapar. O zaman Fatih'le gösterilen paranın değeri de bin T L olması lazım. Üçüncü satıra gelirsek beş Fatih diyor. E Fatih bindi. beş Fatih beş bin yapar. O zaman Mevlana da beş bin T L ile gösteriliyor. iki Mevlana da bir Sinan diyor. iki Mevlana, şimdi Mevlana olan para beş bin liraysa iki Mevlana iki tane beş bin yani on bin ifade ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla üzerinde Sinan olan, aslında buradaki şey Mimar Sinan'dan bahsediliyor. Mimar Sinan olan paranın değeri de on bin T L. Şimdi şuraya yazalım bulduğumuzu soruda verilen. Me, e, Mimar Sinan e, olan paranın değeri on bin. Mehmet Akif Ersoy olan zaten görselde yukarıda verilmişti yüz T L o. Onun değeri de yüz T L. Mimar Sinan da on bin T L. Şimdi diyor ki Hasan amca oturduğu evi satın almak için o dönem üzerinde Mimar Sinan portresi olan yani on bin liralık kağıt paralardan iki üzeri dokuz tane ödemiştir. Hemen bu parayı bulalım. iki üzeri dokuz çarpı on bin.
Bu dursun. Bu Hasan amcanın ev için ödediği para. Bu parayı diyor ki Mehmet Akif Ersoy olan paralarla, yani yüz T L'lik paralarla almak isteseydi kaç tane öderdi? O zaman bu para miktarını ne yapıyorum? yüze bölüyorum. Buradaki on bini yüze bölersek yüz çıkar. iki üzeri dokuz çarpı yüz de şuna eşittir. iki üzeri dokuz, ikinin dokuzuncu kuvveti beş yüz on ikiye eşittir. yüz ile çarptığımızda e, çarpı yüz yazalım. Bu yüz, yüz ile çarptığımızda sayının sonuna iki tane sıfır atarız. Burada çıkan cevabımız elli bir bin iki yüz adet olur arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımızda bu değeri de onun kuvvetiyle yazmamız gerekiyor. Hatta A ve C şıkkında buna benzeyen iki seçenek var. beşten sonra virgül koymamız gerekiyormuş. Şimdi ben buraya virgülü e, şuraya koyarsam beş virgül on iki bizim katsayımız olur. Virgülün sağ tarafındaki dört basamağı da on üzeri dört şeklinde yazarız. beş virgül on iki çarpı on üzeri dört adet kağıt para olması gerekiyormuş. Cevabımız da C seçeneği olur.